Şimdi WhatsApp'ını silen var mı bilmiyorum ama yani WhatsApp konusu çok önemli çünkü herkes WhatsApp'tan bir şeyler paylaşıyor. Herkes konuşuyor. Hani köydeki teyzem de WhatsApp biliyor. Genci, yaşlısı hiç fark etmiyor. Herkes maşallah WhatsApp'ta. Nasıl olacak bu iş bilmiyorum. O yüzden WhatsApp'ı konuşmak istiyorum. Yani <laughs> bir de şöyle bir durum var. Eyvah ben kabul ettim onu, ne yapacağım şimdi diyen de çok kişi var. Ne olduğunu bilmeden herkes bastığı için bazen ben de dahilim buna. Geç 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 deyip hemen basıyoruz da neye basıyoruz biz bilmiyoruz. Hatta biz bunu programda etikette okumuyoruz. Etiket okuyun başlığı altında da yapmıştık. Ya ben bu canlı yayına nereden girmiştim? Allah'ım. Neredendi? Şuradan mıydı? Aa, sorular gelmiş. Beni al aşçıyım, yemek yapıyorum şu an. Vallahi alırım. Yusuf ciddi misin? Peki hadi gel bakayım. Ama neredesin sen? Göndermemişsin ki. Zahide Hanım seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Vallahi alırdım ama şöyle yapalım. Önce bir müsaade ederseniz Burak Bey'i bir alayım.
Vereyim. Burak Bey'le biz yıllar öncesinde bir çalışma yapmıştık. Koku alamama neden kaynaklıymış? Ya aslında bunun pek çok sebebi olabilir de Allah korusun. Hocamın bana söylediği, profesörümün, bu beyinle ilgili de bir şey olabiliyor. Ama eğer Covid geçirdiyseniz ya da Covid sırasında böyle bir şey de olabiliyor. O yüzden lütfen telaşa mahal vermeyin ve lütfen bir doktora başvurun. En doğrusu tabii ki doktora başvurmak. Herkese iyi geceler. 2991 kişi mi ya? 3000 olduk, süpersiniz. Peki Burak Bey de gelirse eğer, onunla da Twitter'dan ne zamandır yazışmıyorduk. Allah'tan bugün böyle denk geldi. Sormak istediğim çok şey var. Şimdi benim hani ninem dedem bile WhatsApp kullanıyor. Ne yapacağız? Onlar çıksınlar mı? Yani çıkalım mı hepimiz? Şimdi oradaki fotoğraflar, konuşmalar, yazışmalar, yaptığımız dedikodular, <laughs> konuştuklarımızın hepsi gidecek mi? Meltemciğim ben de seni seviyorum. Teşekkür ederim. Ha bir de şu var. Benim WhatsApp'ım var. Facebook'um da var. Zaten Facebook'un sahibiymiş bu adam. Yani zaten öyleyse ne fark eder? Ha WhatsApp'tan ha Facebook'tan zaten benim bilgilerimi alıyordur diyebilirsiniz. Acaba öyle mi? Soracağım. Peki Burak'cığım ben seni niye bağlayamıyorum kuzum? Şu anda istek gönderiyorum. Tekrar gönderdim. Gerçi ben 22.30'da. Hah, Burak'cığım hoş geldiniz. Merhaba.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şimdi Burak sizi biraz tanıyalım. Biz daha önce sizinle engellilerle ilgili bir çalışma yaptık.
Evet,
Çok da ses getirdi.
evet,
Engelli Olma projesini yaptık ve bütün İstanbul donatılmıştı o posterlerle.
evet. Sizin görsellerinizle.
Ellerinize sağlık.
Sizin de emeğinize sağlık. Çok verimli olmuştu gerçekten de.
Teşekkür ediyorum. Ne güzel. Ben de gönüllüydüm, siz de gönüllüydünüz. O yüzden hani bu böyle güzel bir işle birlikte olunca devamı da geliyor.
Evet.
TikTok'ta aynı izinleri alıyor bizden diyorlar.
Evet.
Şimdi sorular başladı. Şimdi Burak'cığım söyler misin? WhatsApp durdu durdu. Niye böyle bir şey yaptı? Neden? WhatsApp'ımızdan ne istiyorlar?
Aslında şöyle, yani WhatsApp şunu istedi. Dedi ki 8 Şubat'a kadar bir gizlilik güncellemesi getirdiler. Bu gizlilik güncellemesi kullanıcılarının verilerini Facebook'la paylaşacağız. Bunu kabul ediyor musunuz dediler. Kabul ederseniz kullanmaya devam edeceksiniz. Kabul etmezseniz de 8 Şubat'tan itibaren artık WhatsApp kullanamayacaksınız dediler. Bu da tabii ki kullanıcıları biraz da böyle hakir görmek mi diyelim? Yani kendi iradesinin dışında bir yaptırıma maruz bırakmak mı diyelim? Ne diyelim?
Biraz sopa mı gösterdi bize?
Ondan dolayı
Yani
tabii biraz sopa göstermiş oldu.
peki neden böyle bir şey yaptı?
Aslında şöyle Avrupa Birliği ülkelerine bunu yapmayıp Türkiye'ye yapmış olması görünüyor ki bu CAATSA yaptırımlarına bir destek amacıyla ulus devleti de biraz da öyle küresel güç karşısında küçük düşürmek için yapılmış bir hamle gibi görünüyor. Ama işin arka tarafında tabii bunu izleyicilerimize de belirtmekte fayda var. WhatsApp aslında Amerikan devleti tarafından yürütülen Prisma diye bir projenin bir parçası aslında. Yani siber istihbarat faaliyeti yapılmak için geliştirilmiş şirin görünümlü, diğer sosyal mecralar gibi şirin görünümlü dijital
Bedava. Bedava işimiz olmadı.
silah aslında.
Dijital silah mı? Çok ciddi şeyler söylüyorsunuz Burak.
Evet, bedava. Öyle öyle ama gerçekten öyle.
Yani şimdiye kadar çok işimize yaradı. Yani biz televizyon programlarında bile bütün ekiplerle, ekibimizle hep WhatsApp üzerinden haberleştik. Bilgileri oradan gönderdik. Ben bütün VTR'lerimi önce oradan seyredip sonra yayına gittim ve yıllardır da kullanıyoruz. Şimdi Allah için çok faydasını gördük. Ama söylediklerin son derece ciddi. Bu arada senin kim olduğunu merak ediyorlarsa onu da söyleyelim. Siber savunma ile ilgili çalışmaları var. Bir de annem beni hacker zannediyor. Neydi kitabın adını söylesene, neydi dur.
Yok. <laughs>
Çok özür diliyorum. Neydi?
Anne ben hacker oluyorum.
Anne ben hacker oluyorum. Oldu da bizim oğlumuz. İşte annesine de kitapla bilgi veriyor.
<laughs> Evet, genç kardeşlerimize aslında biraz da farkındalık oluşturmak.
<laughs> Peki siber...
Annelerimiz hackerlıktan korkmasınlar. Çocuklarını yani bu noktada geliştirsinler. Çünkü ülkemizin gerçekten siber savunma tarafı, siber askerlere ihtiyaçları var ve bu da önce farkındalıkla ve teknik yetkin ve yeterlilikle oluyor. Anne Ben Hacker Oluyorum kitabıyla da böyle hap niteliğinde pratik bilgiler verdik.
Oo.
Şimdi de ikinci kitabımızı inşallah çıkartacağız.
Peki hadi bakalım. Peki.
Onun da ismi Baba Ben Hacker Oldum olacak bu arada. Onu da söyleyeyim.
<laughs> Anneye haber verdik, şimdi babaya mı geldi?
Evet, şimdi babamıza.
Peki.
Evet.
Peki şimdi Burak'cığım söyler misin? Bir şey oldu. Herkes tepki verdi. Ben devletimizin de bu anlamda yani çok milletine sahip çıkacağını düşünüyorum. Yani bizim bilgilerimizi dışarıya verdirmez diye düşünüyorum. Bu anlamda Facebook'a, Twitter'a, TikTok'a, herkese burada temsilciniz yok. Siz ne yapıyorsunuz benim memleketimde dedi. Onlar da korona korona getirdiler temsilcilerini gibi görünüyor.
Evet.
Peki şimdi bir de geri attığı söyleniyor.
Bir kısmı getirdi, evet.
Gerçekten geri adım attı mı?
Ya bununla ilgili şu an doğrulayabildiğim bir bilgi yok bu arada. Yani evet, geri adım attı deniyor, söylentiler var ama henüz bu bilgiyi ben doğrulayamadım. Onu da söyleyeyim. Geri adım atar mı?
CNN Türk'te açıklama geldi. WhatsApp'tan geri adım atmış. Ama bunun tabii şimdi böyle söyleniyor da bunun netliği ne zaman, nasıl belli olur? Çünkü daha
Yarın muhtemelen belli olacaktır. Yani bugün çünkü gerçekten kamuoyunda ciddi bir infiale neden oldu. Şu nedenle infiale neden oldu. Yani siz hangi hakla bizim irademizi zorla hani almaya kalkarsınız gibi.
evet.
Avrupa'da hiçbir ülke yapamıyorsunuz.
Üstelik bunu diğer ülkelere yapmazken
Neden bize yapıyorsunuz? Tabii. Yani burada tabii şöyle de bir her işte
yani Avrupa Birliği ülkelerine güç gösterisi yapamıyor ama bizde demek ki bizde de böyle bir boşluk mu var? Belki de onu da kapatmak gerekiyor yani. Bizim ülkemize gelip de at koşturmasına izin vermemek gerekiyor bu tip yazılımların.
kesinlikle. Aslında bugüne kadar yani özellikle Cumhurbaşkanımızın son dönemde yaptığı açıklamalara dikkat ederseniz mesela verilerin kontrolünün tekelleşmesi dijital faşizme gider dedi. Bunu dedikten kısa bir süre sonra da mesela WhatsApp dijital faşizmin bir parçası olduğunu aslında göstermiş oldu.
Bu arada abi senin görüntü bozuk diyor Kadir. Acaba bunu bilerek mi yapıyor? Ben de bir şey diyemedim. Adam siber güvenlikle uğraşıyor. Belki kendini çok göstermek istemiyordur diye hiç sesimi çıkartmadım vallahi.
Görüntü
Bu arada güzel mesajlarınıza teşekkür ediyorum.
diyor aslında kötü mü görünüyor hala? Yani bilinçli olarak
Ki flu görünüyor. Peki ama söyleyeceklerim bizim için daha kıymetli sonuçta. Peki şimdi bu görüntü geldi ve kimileri de buna tamam dedi. Çünkü farkında olmadan her şeye tamam demeye alıştık. Ne olacak şimdi o tamam diyenler ne olacak?
Tamam diyenler kullanımına devam edebilecek. 8 Şubat'taki o yaptırımdan etkilenmeyecekler. Bana genelde şöyle sorular geliyor. Biz bunu kabul etmeli miyiz, etmemeli miyiz diye. Az önce sizin de söylediğiniz gibi zaten biz akıllı telefonlarımızı kullanmaya başladığımız andan itibaren, yani ilk açtığımız andan itibaren hiç okumadan kabul ettiğimiz bir sürü gizlilik sözleşmesi vardı. Bunların içerisinde şu var mesela. Ses verinizi işliyorlar.
Yani sesinizi işliyorlar.
Hmm. Bu arada yorum yapmayı kapatıyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Ben sorularınızı okuyacağım. Evet. Yani şimdi ben böyle mesela seninle konuşurken bu sesi alıp bana bambaşka şeyler söyletebilecekler mi? Yani.
Tabii şimdi ses verinizi alıyorlar. Bu ses verinizi dijital pazarlamada mesela şu hiç oluyor mu size Zahide Hanım? Mesela bir sohbet, bir şey söylersiniz, sonrasında size reklam olarak gelir.
Ha bir şey söylerim sonrasında. Yani zaman zaman ben söylediğimde değil ama mesela açıp baktığımda her an açıp baktığımda işte mesela atıyorum sandalye alacağım diyelim.
Yazdığınızda, yani yazdığınız,
Bir yere baktım. Yazdığımda değil ama baktığımda bir yere girdim, sandalye baktım. Onun bin bir çeşidi gelmeye devam eder mesela. Ama söylediğimde öyle bir şey olmadı bende.
yani genellikle işte ses verisi işlendiği için yaptığımız sohbetlerde o ses verisini alıp daha sonra bir reklam olarak da gelebiliyor. İnternette bir arama yaptığımız zaman oradaki çerezlerden kaynaklı da gelebiliyor. Görüntüm mü bozuk benim bu arada?
Evet öyleymiş ama şimdi yorumları kapattım.
Tamam.
Peki bizi nasıl dinleyebiliyorlar? Yani biz onlarcayız. Hani bu ancak bir farklı bir mekanik bir program mı yapıyor bunu? Bir bilgisayar mı yapıyor? Sanal zeka dediğimiz şey burada mı işe yarıyor? Hani hepimizi niye dinlesinler? Benim Ayşe teyzemle ne işi olur mesela bu insanların?
Şimdi bakın bu mesela bu konuda Cem Yılmaz'ın da bir esprisi vardı. CIA'nin işi gücü yok da beni mi dinleyecek diye.
Aa,
Ama trajikomik bir şekilde CIA'nin tek işi bu. Yani mesela öğrencilerimiz mesela bu uzaktan eğitim döneminde çok fazla WhatsApp, Zoom gibi platformları kullandılar.
aa. Hı hı.
Burada bu platformlar bedava. Neden bedava hiç düşündünüz mü?
Hmm. Bize iyilik olsun diye değil mi yani?
Çünkü tabii ki çünkü bizim verilerimizi, biyometrik verilerimizi, yüzümüzdeki biyometrik verilerden tutun, neye sinirleniyoruz, neye ne tepki veriyoruz. Hatta bunun Netflix'te belgeseli yapıldı. Her bir
Hmm.
kullanıcının avatarı yapıyor, avatar oluyor. Örneğin Zahide Yetiş nereden hoşlanır, nelerden hoşlanmaz, hangi tip müzikleri sever, işte hangi tip yiyecekleri severe kadar dijital olarak bir avatar oluşturuyorlar.
Hmm.
Deneyler yapıyorlar. Bunun amacı da az önce yine dile getirdiğiniz gibi yapay zekanın işletilmesi konusu. Yani şu anda önümüzdeki günlerde hani yeni bir dünya, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak denildi ya.
Kuruluyor ya aynen.
Bu işte evet bu artık yapay zekayla bu tip verilerin anlamlandırılması noktasında bilinç aktarımına kadar gidecek bir süreç. Yani insanların klonlanması, insan bilincinin bir makineye aktarılması gibi süreçlere gidiyoruz.
Bana da öyle gibi geliyor.
En azından bunlar anlatıyor.
Beyin ve sinir cerrahı bir doktorum var.
Evet, böyle bir durum var.
Hatta bugün işte Selma'yı ona gördüm. Sevgili Baki Albayrak, onu da bağlayacağım inşallah yayına. Bana demişti ki senin çocuğunun mesela ilk kız arkadaşı, ilk olmaz da hadi 30 yaşında kız arkadaşı bir bilgisayar olabilir. Yani bilgisayar dediğim muhtemelen hani bizim gibi görünen bir robot olabilir. Hadi canım demiştim ama gittikçe ya yaklaşıyorum herhalde bu fikre. Çünkü fiziksel olarak aynı bana benzeyen ya da işte yani bir kadına benzeyen, bayağı teni olan, işte dudağı, gözü, kaşı, saçı vesaire böyle bebekler var yani. Farklı amaç için kullanıyorlar söz meclisten dışarı şu anda. Fakat bunlara bir zeka eklense, akıl eklense, ısı eklense bitti gitti yani. Hatta böyle bir dizi var Netflix'te, Westworld. Seyrettiniz mi bilmiyorum.
Westworld. Evet, Westworld.
İnanılmaz. Şu an hatta onu seyrediyorum ben. Orada bir cümle var. Tüylerim bir kasaba var. Çok spoiler vermeyeyim ama mutlaka seyredin lütfen. Ve burada aslında yapay zeka ile üretilen robotlar var ve aynı bizim gibi yani insanlar. Ve bir kasaba ve bir zaman olarak geride bir zamana götürüyor sizi ve orada istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Belki de farkında olmadığınız gerçek kimliğiniz ve kişiliğiniz, hani bu dünyada gösteremediğiniz çok şey o dünyada ortaya çıkıyor orada vesaire. Orada bir barın işletmecisi bir kadına geliyor, sen robot musun diyor. Fark etmediysen ne fark eder? Ne fark eder diyor, özür dilerim. Tüylerim diken diken oldu ya, anlayamayacağız. Gerçekten insan mı robot mu diye. Enteresan.
Evet.
Peki şimdi bizim aile yazışmalarımız, özellikle birbirimize gönderdiğimiz fotoğraflar arşivleniyor mu?
Kesinlikle arşivleniyor. Yani her ne kadar uçtan uca şifreleme var denilse de bu çalışma mantığı şöyledir. Mesela ben size WhatsApp'tan mesaj yazdığım zaman önce sunucuya gider. Sunucudan size iletilir. Dolayısıyla sunucuda tutulmaması gibi bir durum konusu değil ki biz de bu konuda geliştirme yapıyoruz. Hatta WhatsApp'ın yerli versiyonunu geliştirdik. Kendi aramızda kullanıyoruz arkadaşlarımızla.
Süper.
Geliştirmeye devam ediyoruz.
Bize de söyleyin, biz de destek olalım.
Burada da mesela
Yerli olsun bari de hepimizin gururu olsun yani. Ama onu da daha yeterli kaynak, kod vesaire.
evet, az kaldı. Az kaldı. Piyasaya süreceğiz. Teşekkürler desteğiniz için de. Buradaki mantık şudur.
Hadi inşallah.
Biz tabii bir gönderip sunucudan iletmenin güvensiz olduğunu bildiğimiz için atıyorum 100.000 kullanıcımız mı var? Gönderdiğimiz mesaj 100.000 parçaya bölünüyor. Parçaya size gelene kadar ayrışık bir şey. Telefonunuza geldiği zaman bir. Bunu da Alman Savunma Bakanlığı kullanıyor bu teknolojiyi. Matrix teknolojisi deniyor buna. Biz bu yöntemi kullanıyoruz mesela uçtan uca şifrelemeyi bu şekilde kullanıyoruz. WhatsApp'ta sunucuya iletiyor. Sunucudan size iletiyor. Tabii ki bu arada depolanıyor. Dediğim gibi bu hizmetleri bedava çünkü Kişisel verileri işliyorlar, anlamlandırıyorlar. Dijital pazarlama noktası şu an satıyorlar. Ama asıl önemli konu mesela 10 yaşında bir çocuğun 10 yıl boyunca WhatsApp kullandığını düşünün, 20 yaşına geldi.
Hı hı.
25 yaşında da bir devlet memuru oldu veya bir pozisyona geldi, bir konuma geldi. Bu 10 yıl boyunca biriken data, özel mesajlaşmalar olabilir.
Yazdığı, söylediği.
Yani kendisine karşı şantaj olarak kullanılabilecek bir sürü data veri oluşur. Haliyle o zaman da işte bu total veriler almış olacak.
Allah Allah.
Tabii velilerimiz, ben Milli Eğitim Bakanlığı'nın Veli Akademilerinde çok fazla etkinlikte bulundum. Sürekli bunu söylüyoruz. Yani çocuklarını lütfen tabletleri vermeyin oyalamak için. Nerelere eriştiklerini bilmiyorsunuz, güvenlik kullanmıyorsunuz.
Hmm.
O çocuk orada ne gibi bir diyalogla karşılaşıyorsunuz. Mümkün olduğu kadar teknolojiyi kullanan, geliştiren çocuklar yetiştirin diye tavsiyelerde bulunuyoruz. Yani biz kullanıcı olarak bu teknolojileri kullanmaya devam edersek nesillerimiz köle olacaklar. Dijital köle olacaklar.
Ama nasıl kullanmayacağız? Her yerde var. Yani mesela bilgisayarı çöpe atamıyoruz. Her şey bilgisayarda. Telefonu vazgeçemiyoruz. Hadi vazgeçtik diyelim. Bütün bu uygulamaları kullanmayacağız. Bizden e-devlet istiyor. Şimdi kimlik numarası istiyor. Covid misin değil misin kardeşim? Bu uygulamanı aç bakalım diyor. Ya hiçbir yere giremiyorsunuz. Bunlarsız uçağa binemiyorsun, AVM'ye giremiyorsun vesaire. Yani mecburen bizi teknolojiyle bağlantılı.
Burada da mesela teknolojiyle bağlantısı olmayalım demiyorum. Teknolojiyle kesinlikle, yani dijital dönüşüm zaten gerekli artık. Ama mesela şöyle bir şey var. Bu kopukluk var. Mesela örneğin Twitter yasal olarak yasal değil. Çünkü kanun çıktı. Türkiye'de temsilcilik atanmadığı için Twitter yasal değil. Bu yasayı çıkaranlar Twitter'da paylaşım yapıyorlar. Vatandaşları aslında bu suça teşvik ediyorlar. Mesela böyle anormallik, bunların da mesela düzenlenmesi gerekiyor.
Yani onun da belli bir zamanı vardır herhalde.
Bu da
Yoksa bilinçli yapıldığını düşünmüyorum ama belli bir zaman sonrasında mutlaka atayacaklardır. TikTok bunu yaptı bildiğim kadarıyla, değil mi? Yani bizim memleketimizde eğer bir şey yapıyorlarsa yapmak zorundalar diye düşünüyorum.
TikTok yaptı evet ama yapmak zorundalar da işte burada ulus devletleri özellikle bu pandemi sürecinde yani verilerin tekelleşmesi, kontrolü. Mesela şöyle de bir durum var. Yine tezat. 70 yaşında bir teyzeyi düşünün.
Hı.
Telefon kullanmak zorunda mı? Değil.
Değil ama haberleşmek için torun tombalakla.
Yani kullanmak zorunda. Yani şöyle o zaman mesela eğer kodu alınsın deniyorsa bu HES kodu ona tanımlayacak hizmetin de verilmesi gerekiyor. Çünkü kendisinin teknolojik okuryazarlığı olmayabilir. Telefon kullanmayı bilmiyor olabilir.
Hmm.
Ya da şöyle söyleyelim mesela
Bu anlamda biraz daha kolaylık düşünülmesi gerekiyor diyorsunuz.
ben televizyon izlemek zorunda mıyım? Mecbur muyum?
Değilsiniz.
Değilim. Ama televizyondan bu tip yayınlar yapılıyor. O zaman bana nasıl bildirim yapıyor? Yani bu bildirimler Yasal süreçler E-Devlet üzerinden yapıldığı zaman benim telefonuma anlık olarak bildirimlerin yapılması gerekiyor ki biz bu konuda çalışıyoruz.
Aslında E-Devlet üzerinden doğru. E-Devlet üzerinden yapılan bildirimler aslında haberci arkadaşlarımız alıp onu değerlendiriyor. Çeşitli mecralarda bunu diyorum ben. Şimdi var ya hani güvenilir diye düşünüyoruz. İnşallah öyledir. Rating var. Neden ölçüm yapılıyor? Çünkü reklam programa, hangi saate, hangi süreye, kime reklam versin dertleri bu aslında. Buna göre bir meblağ belirleniyor çünkü yani bütün dünya böyle dönüyor bizim dünyamızda. Şimdi aynı şey dijital ortamda da var. Kime reklam verelim, neden reklam verelim? Bütün dünya yine bu reklam üzerinden dönüyor aslında. Bu verilerin çalışıyorlar. Çünkü reklam verenlere işte burası şudur budur diyecekler ve burası sizin mecranıza daha fazla hitap eder, daha çok satarsınız diyecekler. Yani anladığım kadarıyla dert bu. Peki Burak Bey, çok teşekkür ediyorum size. Aslında az önce konuştuk, hemen canlı yayına geldi Burak Bey. Çok teşekkür ediyorum. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Ben teşekkür ederim. Yani siber güvenilir bir Türkiye için nesillerimizi kullanıcı değil, geliştirici noktada yetiştirmeliyiz. Yani bilgisayar veriyorsak bunu özellikle izleyenlerimize sesleniyorum. Çocuklar oyun oynamalı, bu yasaklanmamalı ama bir oyunda onlar geliştirmeli ki biz de ülke olarak siber istihbarat noktasında iyi yerlere gelebilelim.
Daha iyi olalım.
Mesajım da bu benim.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Burak. Çok sevgiler. Sonrasında konuşacağız tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi geceler.
Sağ olun. Gördüğünüz gibi yani zor bu işler ama hepimiz bir şeyler anlamaya çalışıyoruz. Ama benim anladığım şu, dertleri şu daha doğrusu, ne kadar çok reklam alabilirlerse, firmalara doğru bilgiyi aktarabilirlerse o kadar güçlüler ve bu bilgiler ciddi şekilde satılıyor. Çok kıymetli bilgiler. O yüzden zaten bütün bu dünyada problemler bir şekilde karşımıza çıkıyor.